Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. K Y K burs kredi sonuçları açıklandı. Bu videomuzda da burs veya kredi taahhütname onayı nereden nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Görüntülü anlatım kısmına geçmeden önce burs taahhütname onayında yazan bir T L herhangi bir yere ödeme yapılmayacak arkadaşlar. Onaylamanız yeterlidir. bir T L sadece sembolik rakamdır. Herhangi bir yere ödeme yapılmayacaktır. Kredi taahhütname onayında ise arkadaşlar yazan rakam da yine sembolik bir rakamdır. Ne kadar alırsanız o kadarını geri ödersiniz. Herhangi bir faiz bulunmamaktadır. Atıyorum dört sene boyunca yüz elli bin T L aldınız. yüz elli bin T L ödersiniz. Orada yazan rakamı değil de ne kadar aldıysanız o kadarını geri ödersiniz. Gelelim görüntülü anlatım kısmına arkadaşlar. E-Devlet'e giriyoruz. Giriş yaptıktan sonra arama kısmına burs kredi taahhütnameyi yazdığınız zaman çıkıyor. Hemen tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi size soruyor. Kendi adınıza mı, başkasının adına mı diye kendi adımayı seçiyorum. Sonrasında taahhütname metni geliyor. En altta yazan kabul ediyorum'a tıklamanız yeterlidir. İşlem bu kadar basit. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.